Hiç fena gitmedik. Şu ana kadar tek jokerimizi kullandık. Ve geldi sıra 50 bin lira değerindeki baraj sorusuna. Umarım kazasız belasız atlatırız.
Umarım.
50 bin lira değerindeki baraj sorusu geliyor. Denizler Altında 20 Bin Fersah adlı romanın yazarı kimdir? A. Herman Melville. B. Jules Verne. C. Ernest Hemingway. D. Daniel Defoe.
Bu soru hakkında hiçbir fikrim yok. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Orhan Kandemir, Erkan Bozkurt, Ahmet Çelik. Kim arayalım?
Orhan Kandemir'i arayabiliriz.
İyi akşamlar Orhan Oktay Kaynarca. Ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz. Nasılsın?
Oktay Bey. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet. Mücahit bir soruda takıldı. Ve bana abim yardım edebilir dedi. Biz de seni aradık.
Umarım yardım edebilirim.
Umarım.
Teşekkür ederim. İyi programlar diliyorum şimdiden.
İnşallah. Teşekkür ederim inşallah. Evet şimdi soruyla ve Mücahit'le seni 30 saniyeliğine baş başa bırakıyorum. Ve süre başladı.
Denizler Altında 20 Bin Fersah adlı romanın yazarı kimdir? A. Herman Melville, B. Jules Verne, C. Ernest Hemingway, D. Daniel Defoe. Denizler Altında 20 Bin Fersah adlı romanın yazarı kimdir?
B. Soruyu duydum. B. Jules Verne. Eminim. B şıkkını gönül rahatlığıyla seçebilirim.
Teşekkür ediyorum. Abime sonuna kadar güveniyorum. B. Jules Verne diyorum, son kararım.
Evet, abinin seçimi bize barajı atlattırdı.
Kendisi mimardır. Aynı zamanda çok bilgilidir. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum ona. İnşallah görüşmek üzere.
Evet Mücahit, durumu değerlendirelim. 50 bin liralık baraj sorusunu bildik.